Arkadaşlar e, merhaba, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Üçüncü partla karşınızdayız. Üçüncü partta Fenerbahçe Spor, Fenerbahçe Konyaspor maçını konuşacağız. E, açıkçası Fenerbahçe mağlubiyetle tanıştı. E, hiç beklenmedik bir haftada, hiç beklenmeyecek rakipten iki sıfırlık bir mağlubiyet aldı. E, bizim bu haftalarda söylediğimiz Fenerbahçe'nin hani puan almasına rağmen iyi oynamadığının, pozisyonlara giremediğinin, hani geçen sezona göre bile puan olarak iyi olduğunu ama oyun olarak iyi olmadığını düşündüğümüz maçlar sonunda bu maçta gerçekleri gördük açıkçası. Hani ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak hani bunu kazansak da hani negatif yorumlar alsak da bu yorumlarımızın karşısında hani Fatih de buna dahildi önceden bize. Ee, bir şekilde Fenerbahçe hani kazanıyordu. Caner'in ortasıyla, ne bileyim bir kornerle, bir penaltıyla vesaire. Hani kaybetmeyi hak etmiyordu ama kazanmayı da çok bir aşırı hak etmeden de maçı kazanıyordu yani. Belli bir seviyeye getiriyordu maçı. Ama gördük ki Konya maçında o kırılma noktalarını, İbrahim abinin dediği gibi kırılma noktalarını geçemediği zaman, ki golü de verilmedi, net bir golü bence. O golü verilse belki maçı kazanacak ama yine gerçekler ortaya çıkmayacaktı. Bence çok iyi oldu bu mağlubiyet. Hani çok çok iyi oldu yani bizim geleceğimiz için. Bu girilen hava, bu rahatlık bence bozulması lazım. Oynanan, kazanan on bir bozulmaz diye bir kural var. Böyle bir şey yok. Olmaması lazım. Yani senin elinde şu an ligin en iyi kadrosu var. Açık ara en iyi kadrosu var. Rotasyon açısından söylüyorum. E sen bugün Mert Hakan'ı, Nazım'ı, Novak'ı, işte Cisse'yi, hani bu maçlarda Konyaspor'a karşı, Antalyaspor maçı karşı, Konyaspor'a karşı, Antalya'ya karşı on bir almayacaksan ne zaman alacaksın? Hani neyi bekliyorsun yani? Hani ne bileyim Sadık'ı, yani sonuçta bu takım yedi, yedi haftada, sekiz haftada tamam bir şekilde geldi ama artık rotasyon lazım. Bu takım yorulmaya başladı. Bu takım hani kazanmasına rağmen oyun olarak hala geride olduğunu hissettirdi bize. Bazıları katılmasa da biz bunu düşünüyorduk yani. Ee, ki nitekim maçta tam bunun karşılığı oldu. Fenerbahçe sadece orta üzerinden giden bir oyunla kırk üç orta yapıp da üç orta isabetiyle maça çıktı. Sadece Pelkas'ın o harika golünü yiyen hakem hatasını konuşacağım da hani maça ben hakem hatası gözüyle değil, çünkü Fenerbahçe'nin kötü oyunundan daha çok öne, öne çıkarmak istiyorum. Haftalardır süregelen kötü oyundan bahsediyorum. Hani bir şekilde o oyunu, hücum organizasyonlarını birebir bu Galatasaray'ın sezon başındaki o hızlı oyunundan bahsediyorum. Dikine giden oyunundan bahsediyorum. O oyununu bir türlü, ki geçen sezon Ersun Yanal dönemindeki ilk beş altı haftadan bahsediyorum. Ki geçen sezonda baştan aşağı kurulan Vedat Muriç, Cruz, Garry Rodrigues, Moses'li bir kadro, yeniden kurulan bir kadro. Ona rağmen çok güçlü bir oyun vardı. Bu sezon güçlü oyun değil de kişisel becerilerle belli bir puan yaklaşmış Fenerbahçe gördük. Ben maça daha çok değineceğim. Konuyu e, daha doğrusu topu Fatih'e atayım. E, onu yorumlarını çok merak ediyorum Fenerbahçe ile ilgili, olumlu olumsuz. Topu sana bıraktım Fatih.
Ya Fenerbahçe e, ilk haftadan itibaren
Özellikle bana benim yorumlarıma ne diyorsun onu merak ediyorum.
ya senin yorumların e, çoğuna katılıyorum ama e, geçen hafta videonuzun altına e, attığım yorumda da e, şunu söylemek istiyorum. E, bu kadar doğranmaz. Bu kadar e, doğranacak kötü bir futbol oynamıyor aslında bana göre Fenerbahçe.
Allah'ım yarabbim.
Şöyle e, orta sahada e, Sosa, Sosa Gustavo önlerinde Ozan oynadığında e, içeriye ceza sahasına girişte kanat dışında Fenerbahçe'nin başka bir şansı kalmıyor aslında. Yani e, o playmaker, oyun kurucu e, kısmında e, problem var Fenerbahçe'nin. İşte Pelkas buna yeterli olur mu olmaz mı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz ama e, Fenerbahçe kanat futbolu oynuyor. Türkiye'nin en iyi iki beki ya da en iyi dört bekinden ikisi tabii e, Fenerbahçe'de.
Orta açan en iyi beki diyelim.
Beklerin de bu halde olduktan sonra e, Konyaspor maçında kornerlerde hiç tehlike yaratamadık. Adam iyi çalışmışlar. Yani çünkü, çünkü iyi çalışmaları gerekiyor çünkü.
Takıldığım nokta şu. Fenerbahçe tam kanatlardan oynuyor ama senin kanatlarda çözemediğin maçlarda ikinci B planı, C planın nerede? Ya çözemiyorsun işte. Antalya maçını çözemedin.
Tabii ya şöyle tabii ki tabii tabii Hatay maçı çok inanılmaz enteresan bir maçtı.
Hatay maçını çözemedin.
Otobüs çektiler resmen. on bir kişi falan salonda.
Çeksin abi ya. Sen Fenerbahçe'sin, on bir kişisin.
Tabii ya sen Fenerbahçe'sin ama dediğim gibi e, yeni bir takımsın, yeni bir kadrosun. E, kötü oynadığın maçlar da oldu. İyi oynadığın maçlar da oldu. Bir Trabzon maçının ikinci yarısı. Ya benim takıldığım e, aslında şu. E, Fenerbahçe ilk yarıları boşuna oynuyor gibi sanki. Yani bir, bir, bir kırk beş dakika oynuyorsun.
yüzde doksan dokuz katılıyorum buna.
Ne ne oynadığından zevk alıyorsun, ne bir futbol var ortada, böyle saçma sapan e, yan top yapıyorsun.
Boşa gidiyor. kırk beş dakika çöpe gidiyor değil mi?
Gerçekten çöpe gidiyor ve hani maçı niye biz kırk beş dakika oynuyoruz? Veya seyir zevki neden bu kadar kötü?
Niye sıkıştırıyoruz maçı son dakikaları değil mi?
E, tabii, tabii. Ya son maç işte Erol Hoca'nın bence e, kadro seçimi yanlış. Rotasyon konusunda atıyorum bir Sadık oynatılır mı?
Nova.
Bilmiyorum. Sağda çok güvenmiyorum ama e,
Ya rotasyon başı ben sahada bahsetmiyorum. Nova örnek ver. Yani ne bileyim Nazım'a örnek ver.
ya atıyorum Nova mesela, ben Thiam'ı mesela geldiğinde e, neden geldi bu adam dedim. Hala diyorum. Bence hiç gerek yoktu. E, rotasyon bile değil. Benim düşüncem bu. E, madem Caner'i oynatacaksın, kesmeyeceksin hiçbir zaman. Solda sakat adamın var. E, Nova geride oynat. Caner'i önde oynat. Ya da Caner'i geride oynat. Samatta'yı sola çek. Cisse'yi önde oynat. Yani değiştir, bir şeyleri değiştir ama e, Erol Hoca biraz oyunu okumakta güçlük çekiyor diye düşünüyorum ben.
Ya şu, şu çok önemli bir konu. Thiam, Thiam üç hafta maça çıkmamış bak. üç hafta. Ya üç hafta maça çıkmayan bir adamı neden doksan dakikada maçın başında ilk on bire koyarsın?
Evet.
Yani amaç ne? Ne? Neden yani?
Evet.
Hani orada Ferdi var, ne bileyim Perotti hazır olmasa da Perotti var.
Evet.
Sosa'yı koysa, Sosa yok da pardon.
Tabii.
Mert Hakan'ı sola koysan oynar.
Hani ne bileyim hani Samatta'yı sola atabilirsin.
Evet. Ozan oynadı geçen sene. Pelkas oynadı.
dört bir iki bir iki oynarsın. Orta sahada çok oyuncu var. Hani Gustavo Sosa yanında Mert Hakan yanında önünde Pelkas'ı yaparsın.
Evet.
Cisse, Samatta yaparsın. Milyonlarca alternatifin var. Ya da üç beş ikiye dönersin ne bileyim.
Tabii. Tabii.
Hani neden Thiam'ı oraya koydun yani? Neden yani? Amaç ne?
Ya şöyle aslında kadro seçimlerinde hocaları çok fazla e, eleştirmek istemiyorum. Ya işte neden bunu oynattın, neden şöyle yaptın demek istemiyorum. Çünkü e, yedi yirmi dört birlikte olan onlar. E, antrenmanlarda performanslarını e, bizzat şahit olan da hocalar. E, bir bildiği vardır <laughs> diyeyim.
Bir bildiği var. Tamam, bu maçta bir bildiği vardı.
<laughs>
Yanlış oldu gördün. Şimdi göreceğiz Gençler Birliği maçında. Yanlışını gördün mü?
Evet, Genç, Gençler Birliği maçı çok zor maç olacak. Ben Fenerbahçe kesin kazan.
Antalyaspor'da yanlışını göremedin. Konyaspor maçında aynı yanlışa çıktın.
Tabii. Tabii.
Aldın sonucunu yani.
Ben ben üretkenlik olarak bir problem olduğunu, Erol Hoca'nın da bunu gördüğünü düşünüyorum. E, İte kaka maç kazanıyoruz.
Sadece görüyor.
Evet, görüyor. Bir e, çözümü bir çözümü e, elbette olacaktır.
Sadece görüyor şu an.
Samat da formsuz bence. E, onu kes kesebilir, kesmeli.
Yani kes Cisse'yi koy artık on bire mesela şu an yani.
E,
Tamam Samatta'yı bonservis vereceksin.
koy dene.
Yani şunu demek istiyorum abi.
Tabii.
Hani rakibin Başakşehir değil, Alanya değil. Hani şu an ligin iyi oynayan takımlarından bahsediyorum. Ligin geçen hafta Antalyaspor, bu hafta Konya. Baktığın zaman ligde kadrosu kısıtlı iki takımlardan birisi. Yani üç beş takımdan iki takım yani.
Evet. Tabii.
Antalyaspor maçında açamadın. Rakip on kişi kaldı, yine açamadın. Oyun yok. Sadece ortaya oynuyorsun. Perotti'nin son dakika penaltısı olmasa harika o gömdüğün maçı oynayamayacaksın. Maç kazanamayacaktın ve puan alamayacaktın. E bu maça geldik. Yine ilk, ilk kırk beş dakika çöpe atıldı.
Konya
Yine ikinci kırk beş dakika Perotti girdi, işte takım düzeldi.
evet.
Ama yok yani abi, yok. Pozisyon yok ya. Fenerbahçe'nin isabeti düştü iki ya Konyaspor'a karşı. iki ya.
Konya dördü, dördüncü deplasman maçını oynadı bizim de.
Vallahi,
İlk, ilk deplasman golünü attı bize bu sezon.
vallahi
Ya onlar aslında bizim başımıza geliyor. O kaderimiz artık bizim. Onu biliyoruz. İlk galibiyetler, ilk goller. Adam o kariyer, o gol kariyer golü mesela.
İlk şutlar.
Hani adamın attığı o
<laughs>
genç
Jetkovic'in golü kariyer golü. Tek bize atabilirdi o golü.
Evet, çok güzel, çok güzel gol attı ama harbiden çok güzel gol attı.
bir şey söyleyeceğim. O kadar güzel konuşuyorsunuz ki çekirdek alıp karşınızda böyle yiyesim geliyor. Yemin ediyorum.
<laughs>
Galatasaraylı olarak.
Ya teşekkür ederim yani.
Yani belki çok konuştum ama yani içim dolu yani.
Ha, harika, harikasınız yani.
Hani çünkü şey biz hani sürekli şu yorumlar geldi. Fenerbahçe kazanmasına rağmen hani biz kötü oyundan bahsettiğimiz için bize şu dedi, Fenerbahçeli olduğunu hani belli etmemek için yani ya da objektif olduğunu kanıtlamak için bunu yapıyorsun dedi ama inanın değil yani ya.
Bana da bana gömüyorlar değil mi?
Gerçekten değil.
Fenerbahçe düşmanıyım diye bana gömüyorlar değil mi?
Abi açık konuşayım. Açık konuşayım. Ben iyi, iyi oyun, iyi oyun istemiyorum.
Evet, dinliyorum.
Ben Mayıs'ı ben Mayıs Haziran'ı göreyim abi.
Aa, bak
Bak Eylül'de
Mayıs'ı görmen için iyi oyun lazım abi.
kabul abi. <clears throat> Fatih.
bak abi olur gider.
Fatih bak buna <clears throat>
Ha, Galatasaray Hamza Hamzaoğlu'yla bir şampiyon oldu. Sen ne o ne o, o sezon ne olduğunu anladın mı?
Tamam son beş altı hafta hatırlıyorum.
abi o altı hafta oldu.
bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır.
O son altı hafta öyle oldu. O bakma. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Yani tamam bitirin siz, en son ben birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi ben sizi bölmek istemiyorum.
Şimdi Fatih dedi ya hani Hamza Hamzaoğlu dedi tam bak orada Hamza Hamzaoğlu bir sıfır kazandı ve şampiyon oldu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyorsunuz yani.
Kimse konuşmadı. Ama sen şampiyon olabilirsen kimse konuşmaz zaten. Sen nasıl konuşmuyordu kimse sekiz haftada FENERBAHÇE kaybetmezken?
Yok kimse konuşmadı demiyorum ya. Ne olduğunu kimse anlamadı.
Bir hafta oldu herkes gömmeye başladı.
Ne olduğunu kimse anlamadı bir anda. Üç kupa aldı Galatasaray o sezon bir anda.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi öyle bir haftaya girersin ki oyuna bakmazsın. Tek lazım olan galibiyettir. Son düzlüktür orası.
Ben Galatasaray için bu son üç haftada bundan bahsediyorum işte. Oyuna bakmaması lazım Galatasaray'ın.
<clears throat> Yani son, son, son düzlüktür. Galibiyet önemlidir. Ama ligin daha yarısı bile değil. Hani bugün olmayan buradaki problem başka.
Tabii.
Hani ama o yüzden söylüyorum. Yoksa
Yalnız FENERBAHÇE tamam kötü diyoruz ama hani biz şu, şu da olmasın. Diğer takımlar çok da mı sanki FENERBAHÇe kötü diyoruz? Bu yüzden değil. Ben FENERBAHÇE taraftarı olarak oyundan memnun değilim diyorum.
hayır, hayır. Ha, tabii tabii.
Bana ne Galatasaray futbolundan örnek olarak söylüyorum bunu.
Tabii.
Hani Galatasaray ben
Tabii. Ya yeni yeni bir kadro. Yeni kadro.
yeni bir kadro ben sezon başından beri söylüyorum.
E, e, yedi hafta olmuş. Yani böyle kadroların on iki on üç haftaya ihtiyacı olabilir. E, bir de rehavet oldu son Konya maçında.
Abi Süper Lig'de oynuyoruz ya. Yani Süper Lig'de oynuyoruz ya.
Konya, Konya maçında rehavet oldu.
Em, Fatih.
Bir çok ciddiye almadılar.
Fatih. Fatih sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Şimdi diyecek ki şey ne diyor?
Ee,
Tudor mu diyeceksin?
ya abi çok basit ya.
<laughs>
Ya çok çok basit bir şey söyleyeceğim. Kaç tane transfer yaptı FENERBAHÇE?
on sekiz.
on sekiz.
on sekiz tane transfer yaptı. Ortalık karıştı mı?
Evet abi.
Değil mi? Bütün yaz ortalık karıştı değil mi? Yani yangın yeri oldu.
Tabii abi.
Yani limitless bilmem ne.
Tabii abi.
Daha limitless hala konuşamadık ama inşallah bir akşam konuşuruz.
Evet abi.
Yani ortalık
Ya bankadan kredi aldınız abi. Ne konuşacaksınız daha işte.
Fenerbahçe'nin limitless'ından bahsediyorum oğlum. Bir dur konuşacağız onu sonra.
Tamam. Tamam abi.
Ortalık karıştı bilmem ne falan filan bam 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 değil mi? Futbol. Şimdi abicim
Evet abi. Çok lafını bölüyorum abi.
<clears throat> kamp.
Bunu konuşacağız da.
Evet.
Yani on sekiz futbolcunun on dördünü falan bonservis elindeydi yani.
Şimdi abi kampı yaptı. <coughs> Yok yok o önemli değil.
Konuşuruz yine.
Yok yok orada değilim. Parasını konuşmuyorum. Para mevzu para değil.
He, tamam.
Mevzu para değil.
Tamam. Tamam.
Mevzu çok oyuncu almandan bahsediyorum. on sekiz tane iyi adam aldınız.
Evet.
İyisi kötüsü kalitesi birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf kalite kalite adamları aldınız değil mi?
Hı hı.
Yani yedek aldınız, yede <laughs> yedeğini aldınız falan filan.
Evet. Evet.
Atıyorum kanatta Perotti var ama iki tane yedekli adamı bile var falan. Thiam'ı var, Sinan'ı var.
Tabii iki, üç, dört var.
Ha, neyse. Bir dünya yedeklerine kadar adamı aldınız. Şimdi hal böyle gelince biz bir sene bunu yaptık. Biliyorsun değil mi? Dursun Özbek zamanında en nefret ettiğimiz başkan zamanında yaptık.
Şu Ontivero'lar, Burdiso'ların geldiği sezon mu?
Hayır, Dursun Özbek zamanından bahsediyorum. İki sene önce
Ha, Dursun Özbek mi?
Yok yok.
Tamam.
Tudor'lu sezon.
Tudor zaman, Tudor zamanı.
Ha.
Tudor geldi. Tudor'la beraber hatırlarsam yedi sekiz futbolcu aldık. Belhandalar, Feghouli'ler, işte
Tolga Ciğerci, Garry Rodrigues,
Hmm, evet. Evet.
Tolga Ciğerci, Garry Rodrigues, Fernando Regez, Maicon Stoper.
Maicon.
Ee, biliyorsun değil mi bu yedi sekiz tane böyle iyi bir kadro kurduk.
Evet.
Gomis, Gomis geldi falan filan. Şimdi abi bak Bu sekiz futbol, hatta hiç alakası bir takıma elendik. Elendikten sonra bir dünya içimizden geçti medya bilmem ne yap falan demediğini bırakmadılar. Tudorov şöyle yaptılar böyle yaptılar. Doğru mu? Yani demediğini bırakmadılar.
Kime elendi ya?
Yani dandik bir takıma elendik yani.
Ya çok dandik bir takım elendiler de hatırlamıyorum ya.
Yani çok dandik bir takıma, ya onun kadar kötü bir takıma elendik yani.
Ostersunds falan değil değil mi?
Çok dert değil. Ee, hatta Fenerbahçe'de elendi de Aykut ha Vardar
Vardar, Vardar. Vardar.
Vardar'a biz elendik ya.
Vardar güzeldi. Vardar kadar kötü diyorum.
He.
Vardar kadar kötü ya bir kötü.
Ostersunds ya, Ostersunds tamam. Aynı sene
Aynen aynen.
Ha neyse kötü bir
elendik.
Östersunds doğru.
kötü bir takım kötü bir takıma elendik. Arkasından içinden geçtiler Tudor'un. Sonra Aykut Kocaman Fenerbahçe'de elendi. Fener Aykut Kocaman yorum almadı. Sonra onu eleştiri oldu. Neyse. Şunu demeye çalışıyorum. Lig başlayınca Galatasaray öyle bir lige başladı ki kimse ne, ne oluyor lan dedi herkes, değil mi? Bam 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 böyle.
Evet.
Yani sekizde yedi, sekiz yani sekizde yedi yaptı ama öyle böyle yedide yedi değil yani.
yedide yedi.
Rüzgar gibi gidiyor herif yani. Yani
Evet.
Tolga Ciğerci'nin yedi golüyle başlamıştı.
ha, Tolga Ciğerci efsane oldu. Bana şey bu şey oldu Tolga Ciğerci.
Evet, evet.
Yani e, kim vardı? Var ya City'deki herif. Bu De Bruyne. De Bruyne'e döndü.
Dinayer mi?
<laughs> De Bruyne.
Yok De Bruyne'e döndü.
He.
De, De Bruyne oldu Tolga Ciğerci bizdeyken.
Evet.
Hani sekiz gol falan attı yani adam.
Evet.
Şimdi yeni abi yeni ta- <laughs> yeni takım değil miydi abi Galatasaray?
Keşke hep kalsaydı sizde. Evet abi.
Yeni takım değil mi abi?
Yeni takımda abi.
Yeni takımdı abi. Geçen sene yeni takım kurmadın Fenerbahçe.
Kurdu.
Tamam. Kim vardı hoca başında?
Ersun Yanal.
Ersun. altı hafta nasıl oynadı Fenerbahçe?
İyi oynadı.
Başakşehir'e karşı bilmem ne.
Ya şöyle bir şey var. Tamam.
Abi yeni takımın bir şey söyleyeceğim.
Dediklerin doğru.
Yeni takım olmanın, kusura bakma abi, yeni takım olmanın, yeni takım olmanın bir handikap olabilir. Tamam, yeni adamlar alışmıyor ama at sahibine göre küşler. Fenerbahçe hocası, bak Emre, ben ne dedim sana Galatasaray
Destekleyeceğim. Fenerbahçe Konyaspor'a karşı iki tane şut çekemez abi. İstersen git A'dan Z'ye Fenerbahçe kulübünü değiştir ya.
ha aynen öyle. Ben sana şunu söylüyorum.
İki şut çekmişsin ya.
Abi Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra ben sana söyledim. Tebrik ediyorum. Çok iyi bir Anadolu takımı olmuşsunuz. Dedim mi bunu sana? Dedim.
Dedin.
Çok iyi kapatmışsınız orta saha Galatasaray Fenerbahçe
Hangi maçtan sonra?
Dedi ya işte.
maçından sonra.
He.
Dedim ki Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
Ama bunu kötü anlamda söylemiyor.
Ha, yani çok iyi Anadolu takımı olmuşsun dedim. Anadolu takımının daha iyisi haline gelmişsiniz. ErolBulut bunu yapmış dedim. Adam önce defans çalıştırıyor. Önce yememeye çalıştırıyor herif. Abi sen Malatya değilsin, <clears throat> Alanya değilsin.
Evet.
Önce defans, önce yemeyelim. Önce yemeyelim. Önce stoperlerim gelsin. Önce sağ bek sol. En son en son santrafor alınıyor. Önce stoper, önce gol yemeyelim. Önce ya açıklamalara bakarsanız biz hep defans çalıştık diyor.
Ya ta bu dediğin doğru.
Yani
Hani sonra santrafor alınması, önce spor alınmasının bir sebebi var. Vedat Muriç konusu var. Vedat Muriç'in gitmesini ALİKOÇ istemiyordu. Yani satmak istemiyorlar.
Tabii tabii.
Çünkü çözmüşlerdi limit sorununu.
Tabii.
Ya Emre, hadi öyle diyelim abi.
Vedat Muriç bu sezon kalsaydı bambaşka bir şey olacaktı.
Bir şey söyleyeceğim. Emre hadi öyle diyelim ya. Hadi onu da söyle. Kardeşim akan oyunda Antalya maçı eksik kalmasa yine pozisyonunuz yok ya. Hani Antalya'yı kenara çıkar.
Tamam, bunun farkındayız zaten.
sekiz haftada akan oyunda pozisyonunuz yok oğlum. Hani biz bunu konuşmaya çalışıyoruz. Fenerbahçe, biri bana anlatsın ya. Fenerbahçe şunu diyebilir. Başakşehir geriden bilmem şununla çıkıyor. Topu orta sahaya veriyor. Orta saha sağa alıyor.
Yok abi, oyun yok, oyun yok.
Fenerbahçe ne yapıyor abi Fenerbahçe?
Ve konuşmaya bile gerek yok. Şu an Fenerbahçe'nin defanstan başlayıp da Caner ortası dışındaki bir hücum organizasyonu yok yani. Net yok. Hani diyorum ya Fenerbahçe ortayla hani tamam başarılı ama senin Konyaspor'a karşı bu takım sana otobüs çekecek diyorlar ya, böyle bir telaffuz vardır.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana Konya maçından önce bir şey demiştim.
Çekecek yani.
Hatırlıyor musun? Demiştim ki Galatasaray maçında bir tane topa vurmadı Fenerbahçe. Yan topa bir tane vuramadınız. Niye?
Ortaya aynen.
Ortaya vuramadınız.
Evet.
Niye?
Bunda da vuramadılar.
Çünkü hepsini alan savunmasına vurduk. E vurunca gol oluyor. Ya vurunca ne?
Konya'da alan alınması olmasını yaptı.
Vura, vur. Niye vurdurmadı? Konya'da vuramadınız işte. kırk üç tane orta yapmışsınız ya. kırk üç tane ya.
üç isabet.
üç isabet. kırk üç. İnsan der ki abi olmuyor der ya. Bir bırakayım der ya. Olmuyor bir bırakayım der.
Şimdi bu konu hakkında hani konuşulanlar var diğer YouTube kanallarında vesaire. Hani hatta şu da deniyor hani EROLBULUT Gustavo kötüyken çıkardın, Sosa kötüyken çıkardın, Caner'i niye çıkartamıyorsun tarzında bir konular konuşuluyor. Hani bu konulara biraz değineceğim ama hani biz şimdi Fenerbahçe'yi gömüyoruz ama bir pozisyonu konuşmamız lazım yani. Tamam Fenerbahçe kötü.
Ona geleceğim. Tamam ona geleceğiz Emre. Ona gelmeden önce başka birkaç şey daha söyleyeyim ben. Şimdi abi diğer kanalları ve medya için ben birkaç şey söyleyeyim bu Fenerbahçe için de.
Tamam buyur abi.
Sonra o hakemi konuşuruz. Şimdi medyanın kusura bakmayacak abi kimse. sekiz haftaya kadar gazla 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 Fenerbahçe şöyle Fenerbahçe böyle akıyor Fenerbahçe.
Fatih sana bırakıyorum.
Ya biz biz o günlerdeyken de her Antalya maçına rağmen Antalya maçındayken bile bunları söyleyen biz, eleştirileri göze alan biz, her lafı yiyen biz. Konya maçından sonra herkes ortaya çıkıyor.
Abi neler dediler bana ya.
Fenerbahçe ha, aynen Fenerbahçe maçından sonra işte Konya maçından sonra millet ortaya çıkıyor.
Fenerbahçe düşmanı kesildim ya.
Hep ortayla gol mü olur? E, e, ulan biz söyledik bunu neredeyse yedi haftadır bunu söylüyoruz. Niye bize laf ettiniz o kadar? Hani ikinci bir konuda Sosa konusu abi. Ben ne demiştim? Sosa yoksa plan yok demiştim. Yokmuş abi, gördük. Sosa yoksa plan yok. Bunu çok çok net gördük. Bunu artık kimse tartışmayacaktır sanırım. Yani Sosa yoksa plan yokmuş.
Abi
Onu gördük. Bu hafta olursa Milli arada belki plan yaratır bilmiyorum ama
Sosa dönüyor.
Göreceğiz. Hani e, dönüyorsa tamam ama onu da görmüş olduk yani.
Abi şöyle Trabzon, Trabzon ve Antalya maçlarında oynadı e, Sosa. Çok kötüydü. E, parmağında da bir kırık var onun. E, bu da etkili olduğunu düşünüyorum ben. O kadar formsuz olamaz yani Sosa.
Ben size bir şey
Düşünmüyorum.
Sosa'da bir sıkıntı
söyleyeyim. Bak
E,
var, formsuzluk var.
Sosa'nın olmaması Gustavo'ya bozuyor oğlum. Yani Gustavo'yu da
Abi
şöyle abi.
bozuyor.
Mesela Sosa'yı çıkardın Trabzon maçında. Trabzon maçında hani e, kırk beşinci dakikadan sonra Trabzon güzel değişiklikler yaptı.
Trabzon maçında Erol Bulut güzel değişiklikler yaptı.
E, Sosa çıktı. Sosa olmamasına rağmen üç tane attı kazandı Fenerbahçe mesela.
Yani Trabzonspor'a karşı Erol'un her yaptığı hareket pozitifti.
Hayır, Trabzon'da müs- Trabzon'da buna müsaade etti şimdi yani.
Tamam ben bu, ay bu Trabzon müsait deme. Fenerbahçe ErolBulut o maçta iyi yönetti ve üç bir kazandı Fener. Tamam, o maçta bir şey diyemezsin.
Tabii, tabii canım.
İlk yarı çok kötü bir oyun. Trabzon maçı bitirecek kadar iyi oynadı. Ama ikinci yarı Fenerbahçe heh, tamam ama ikinci yarı bir, yani oyun oraya geldi.
E işte bitiremedi ilk yarı. Onu, ilk yarı bitiremedi Trabzon maçı. Onu demeye çalışıyorum. Bitiremedi yani.
Maç bir Fenerbahçe'de bir sıfır bitirdi maçı bir şekilde. Ondan bahsediyorum. Yani bir şekilde maç bir sıfır bitti.
E tamam.
Ama devamında ikinci yarı hemen e, bir katkı, hemen bir oyuncu değişikliği. Sosa'yı çık- kötü olan Sosa'yı çıkarttı. Yerinde bir değişiklik, doğru değişiklik. Burada öveceğiz. Tamam. Ama bu maçta hani Fenerbahçe o maçta ErolBulut sayesinde kazandı bence. Bana sorarsan. İkinci yarı değil.
Evet tamam hadi orayı öyle diyelim.
Bence de.
Ama
Oyun, oyun oraya getirdi. Hani büyük
Kabul, kabul etti
oyun oraya
takımdı.
İbrahim abi.
getirdi. Bir şekilde sebep oldu vesaire. Ya benim derdim hani neden bu kadar hala Caner'in ortasında mahkum kalmak? on sekiz tane ligin üzerinde, ligin en az lig, lig kadar, yani ligin üzerinde diyebileceğimiz oyuncuları aldın. Hani Cisse'si, Samatta'sı, Perotti'si, Pelkas'ı ki Pelkas ekstra performans gösteriyor şu an. Çok beğeniyorum Pelkas'ı.
Evet. Ben de çok beğeniyorum.
Yani ben hani çok doluyum. Hani açıkçası hani daha da neler olacak bilmiyorum Fenerbahçe'nin şu anki maçlarıyla ilgili ama Sos hani şu hani olay var ya, Gustavo Sosa olayı, Ozan Mert Hakan Yandaş'ın bir türlü kadroya girememesi. Hani burada bir takıntılık olmuş.
Evet.
Yani kazanılan on bir bozulmaz şeyinden dolayı biz bu on biri bozmuyoruz yani. Kötü oynasak da bozmuyoruz. Neden? Çünkü Fenerbahçe kazanıyor. Abi böyle bir şey yok ya. İşte kaybetti. İlla kaybetmem lazım bunu görmen için.
Evet. Evet. Çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum kadroda ya ben.
Ya abi şey orada şey orada şey yapıyor işte yeni oyun yeni takım ya alışsınlar diye bozmuyor aslında.
Kaybettik ama.
Sadece kazandığı için değil.
Abi alısına bozmuyor da senin önünde kırk tane maç var.
Hem alışsınlar hem alışsınlar hem gelişsin diye bozmuyor.
Ve çok derin kadron var. Bugün Caner'in yanı, arkasında Hasan Ali varsa tamam oynatma. Caner'in arkasında geçen sezonun en iyi sol beki on gol atmış Novak var abi.
Şimdi Emre o noktada şöyle bir şey söyleyeyim sana ben.
Evet.
Ee, kardeşim kusura bakma da yani işte sağlam hoca Fatih Terim olmak kolay değil. Niye kolay değil? Eğer eğer gönder eğer bak abi öyle deme.
Evet.
Eğer gönderilme korkun olmaz ise tamam mı? Gönderilme korkun olmaz ise rahat rahat oynarsın. Sen çık sen gir dersin. Tamam mı? Yönetimden korkmazsan, ulan iki maç yiyince taraftar üstüme çıkar korkun olmazsa, ulan iki halımı dürürler, gönderirler derdin olmazsa eğer, tamam mı? Böyle bir korkusu olmazsa adamın dediklerini yapar. Ama adamın korkusu var abi. Önce kendini ispat etmek istiyor herif.
İspat etmek isteyince ne diyor?
Yok be abi.
Ulan diyor gol yemeyeyim.
<clears throat> Yok abi ya.
Bak önce bir gol yemeyeyim, bir tutayım takımı diyor.
Toparlayalım abi.
Bir tane atayım, bir sıfır olsun benim olsun diyor abi.
Tamam. Tamam eyvallah. Ya ya oyun sistemi odur belki ama ya işte Caner'i Caner'i önde, Nova arkada oynatsa hiç kimse ya ALİKOÇ gidip de sen Nova nasıl oynatırsın mı diyecek abi.
Anladın mı?
Atıyorum sol, sol açıkta gidip Ferdi'yi oynasa bir şey mi söyleyecekler yani?
Aa bak bir şey diyeceğim. Türkiye Ligi'nde Türkiye Ligi'nde futbol Türkiye Ligi'nde abicim bak Türkiye Ligi'nde futbol maç sonu skora göre konuşulan bir oyundur.
üç beş iki oynat ya. Caner at öne.
Tamam.
Evet.
İşte biz konuşmadık abi. Ben bundan bahsediyorum.
Ha biz konuşmadık ayrı ama gene
Biz maç sonuna göre konuşmadık kimseye karşı.
Evet.
geneli öyle oluyor. Yani Erol istediğini oynatabilir. <clears throat> Maç öncesinde kimse bir şey demez. Ama alamazsa skoru geçmiş olsun abi. Halıyı sararlar. Tırr.
Abi şöyle e, oyunu çok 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 kesinlikle hani e, beğenmiyorum.
Fatih de konusu toparlayalım abi.
Hani tamam yorumlarınızı eleştirdim biraz ama e, kesinlikle beğen, beğendiğimden değil, sadece e, o kadar çok gömülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Eleştir abi, sıkıntı yok ya. Herkes beğenecek diye bir şey yok yani.
E, üretkenlik üretkenlikte sorun var.
Ya sen, sen abi sen sen bir Fenerbahçeli olarak sen bir Fenerbahçe çok memnunsan zaten yapacak ben zaten bu.
Hayır, me- kesinlikle memnun değilim abi. Twitter'da takip ediyorsun zaten beni, görüyorsun.
Ya abi
Emre de ta görüyordur yani attıklarımı. E, iyi oyunu e, Fenerbahçe geçen sene otuz dakika oynardı ilk yirmi yirmi üç haftada şu Galatasaray mağlubiyetine kadar. E, yirmi, kırk dakika oynardı.
güzel oldu.
kırk beş dakika oynardı. E, şimdi on dakika on beş dakika oynuyor. Maç genelinde top hep bizde. E, kanatlardan sürekli Caner'le Gökhan'la orta yapmaya falan çalışıyorlar. E, pivotun da iyi değilse kafa golün de gelmiyor bu sefer. Sen her hafta korner, korner kazandığımız zaman ben şey diyordum ya, gol olma ihtimali çok yüksek. yüzde altmış altmış beş orana çıkmış. Hani Konya da onu çözmüş mesela. Önümüzdeki hafta atıyorum Gençler Birliği ile oynayacağız. Gençler Birliği de özel bir önlem alacaktır zaten kornerlere.
Yani şimdi Gençler Birliği'nin Fenerbahçe yapacağını ben bile tahmin edebilirim abi. Ben bile, anladın mı? Hani bugün sokaktaki on beşinci insanım yani futbolda atıyorum konuşuyorum yorum olarak.
Tabii canım. Tabii canım. Tabii tabii.
Ya bugün Gençler Birliği çıkacak Fenerbahçe'ye karşı, çekecek otobüsünü oraya. Stanko hala orada mı hatırlamıyorum açıkçası, tam bilmiyorum. Hani koyacak forvete, ara toplarla çıkacak.
Evet.
Başka taktiği yok zaten, anladın mı? Yok. İki tarafı kapatmak için elinden geleni yapacak.
Ki hocası gitti.
Hoca da yok.
Hoca, hocaya gönder. Hoca değişikliği oldu. Hoca gitti yani.
Yani Nobre de gitti.
Kan abi Gençler Birliği'nde Gençler Birliği'nde Candeias diye bir adam var abi.
Yani senin abi senin kan dersinden hikaye abi.
Çok beğeniyorum.
Artık sen Fenerbahçe'sin. Bir taktikle artık Fenerbahçe'nin bir taktikle bir maç kazanacak abi. Geldik dokuzuncu haftaya.
Tabii.
Artık çık kazan bir taktikle. Görelim şöyle iki yüz sıfır, üç dört sıfır bir maç ya. Hani yeter değil mi abi?
Fenerbahçe bu sene bu sene bizim konuştuğumuzun çok çok üstüne çıkmayacak. Ben düşünmüyorum bunu. Ee, ama puan kazanmaya devam edecek.
O zaman kimse şampiyonluk beklemesin abi.
Şöyle ben ilk yarına kadar, ilk yarıya kadar bir şey çıkmayacağına eminim artık. İlk yarıdan sonrasına bıraktım. Ya ilk yarıya kadar kesin çıkmayacak.
Şöyle e, Fenerbahçe'den beklentim e, oyun anlamında çok yüksek değil ama e, bu sistemle e, şampiyon olabileceğini düşünüyorum ben.
Artık eminim yani.
Yani o, <laughs> olabilir.
Çünkü şöyle
Ya bu
Burası Türkiye.
abi çünkü şöyle
skorlar abi
<laughs>
şöyle
skorlar alırsa tamam. Skorlar alırsa tamam.
alır abi.
İşte ben de diyorum ki Fatih bak şimdi skor alamadığın maçlara bak. Bir, Hatay maçı rakip dokuz kişi.
Evet.
İki, kendi sahanda Konyaspor maçı rakip Konyaspor ve iki sıfır kaybediyorsun.
Hı hı.
Yalnız
Hı hı.
Ee, buyur abi.
bir şey söyleyeceğim. Ya böldüm kusura bakma ama e, Fatih yani siz e, pozisyona giremiyorsunuz kabul ediyorum ama pozisyon vermeyen bir takımda değilsiniz ha, haberin olsun.
Şöyle e, Tisserand'la işte bir Serdar oynuyor, bir Lemos oynuyor. İkisi biraz daha alıştıktan sonra orada daha mesela Podolski çok güzel bir gol attı ama e, Podolski'nin pozisyonunda mesela kademe hatası var. Afeve'nin attığı golde işte Sosa'yla e, Lemos yanlış hatırlamıyorsam çarpışıyor.
Lemos.
Yani basit hatalardan gol yiyoruz.
E, bu hafta karşı karşıya kaldı Konya abi. Kendi kaçırdı.
Aynen kaldı.
Abi
Çok net.
Altay çıkardı.
elbet kalacak abi.
Yani
Karşı karşıya pozisyon vermeyecek
Altay'ı da bu arada tebrik
hayır.
miyiz yani?
ediyorum.
Şunu demeye çalışıyorum hani çok hani defansif olarak da defansif olarak da iyi değilsiniz.
<laughs> Altay Türkiye'nin en iyi Türk kalecisi.
Onu demeye çalışıyorum yani.
Daha defansif olarak da iyi olur abi.
Tamam abi Fenerbahçe toparlayalım.
İyi olur abi defansif olarak.
Fenerbahçe'yi toparlayalım.
Ben
Ee,
Toparlayalım.
güveniyorum abi.
ben çok ufak e, hakem o golü de verecekti. Çok büyük bir yanlış yaptı. Onu da değinme, değinmeden geçmeyeyim. Çünkü Fenerbahçe o golü bulsaydı hani Fenerbahçe kırılma noktalarını geçiyor dedik ya. Bu golü bulsa ben Fenerbahçe'nin kaybedeceğini düşünmüyordum.
Evet.
Kötü de oynasa.
İbrahim abi geçen hafta dört demişti. Bir puana düştü o yüzden.
Şu an bir puanı düştü diyebiliriz o puan.
İyi ikisi.
Evet
Ee, üç
<laughs>
doğru.
puan düşelim. Artık Fenerbahçe nasip kısmet diyelim. Ee, Galatasaray'a geçelim artık.
Geçelim.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Partı kapatalım. O zaman görüşmek üzere diyelim diğer partta.
Geçelim.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.